Çocukluğumuzdan bugüne öğretiler kimi zaman özgüvenimizin düşük olmasına sebep olabiliyor. Aslında bu bizim gücümüzün eksik olduğu veya kapasitemizin düşük olduğu anlamına gelmez. Bazen kavramlar bize farklı şekilde kendilerini gösterirler ve aslında olmadığımız kişi olduğumuzu düşünür ve kendimizi eksik hissederiz. Bu meditasyonda bu güzel telkinleri kabul et ve özgüvenini arttırmak için kendine izin ver. Şimdi derin bir nefesle gözlerini kapatıyorsun ve benim söylediklerime kulak veriyor ve her şeyi uzaklara gönderiyorsun. Tüm dünyaya ben eşsiz ve çok güzel bir insanım mesajı veren bir sinyal taktığını hayal et. Bu sinyali, bu rozeti her zaman takıyorsun. Onu gururlu bir şekilde taşıyorsun. Her geçen gün değerlerinin, niteliklerinin ve içindeki güzelliğin gittikçe daha fazla farkına varıyorsun. Artık tamamen içsel zihnine güveniyorsun ve içsel rehberliğini kabul ediyorsun. Kabul ettiğin değerler ve görüşler tamamen sana ait. Kendi kararlarını kendin veriyorsun. Kendi yargılarına güveniyorsun. Kendi görüşlerine ve değerlerine önem veriyorsun. Önemli, bilgili ve özelsin. Ertelediğin kararları vermek artık daha kolay. Çünkü kendine, senin için ve sevdiklerin için doğru olan bu. Bu kararları verebilme yeteneğine artık güveniyorsun. Sana ve senin özel bilgeliğine güvenen, senin için özel olan kişiler. Güçlülük. Tüm bu özellikler ve yeteneklerin senin içinde. Kendini takdir ediyorsun. Kendini çok daha fazla beğeniyor ve güveniyorsun. Diğerleri de seni kolaylıkla beğeniyor ve sana saygı duyuyorlar. Ve seviliyor ve destekleniyorsun.
Ama artık başkalarının senin hakkında düşündükleri seni eskisi kadar ilgilendirmiyor. Sadece senin kendini beğenmen ve kendine saygı duyup kendini sevmen önemli. Herkesi memnun edemeyeceğinin farkındasın ve yaptığın işlerde başarılı olmanın tek yolu bu. Kendi kararlarına güvenmek zorundasın. Kendini memnun etmek zorundasın. Senin için doğru olan bu. Yakınların için de doğru olacaktır. Ve sen kendin için doğru olanları yaptıkça hem kendine hem de kararlarına güvenerek, kendine inanarak daha iyi versiyonunla buluşmuş oluyorsun. Ve artık yapmak istediklerini yapacak özgüvene sahip olacaksın. Seni yönlendirerek senin iyi huylu halinden artık etrafında yararlanmaya başlıyor. Ve tüm güzelliklerini fark etmek kendinle bir olmana yardımcı oluyor. Kendin ve senin için önemli olanlar adına en iyisini yapıyorsun. Kendi kararlarına güveniyorsun. Kendinin ve sana yakın ve senin için özel olanların tüm ihtiyaçlarını artık karşılamakta kolaylıkla baş ediyorsun. Ve bu ihtiyaçları gideriyorsun. Bağımsız ve kendi kendine yeterlisin. Değişim senin içinde oluşuyor. Daha iyiye yönelik değişimler bunlar. Ve bazılarını hemen fark edeceksin. Ve büyük farklılıklar yaratacak. Bazıları da bir süre içinde farkına varamayacaksın. Kendine gittikçe daha fazla güvenirken bilinçaltı zihnin senin için bu fikirleri hazır hale getirecek. Ve kendi hayrına olmaları gereken her şey zamanı geldiğinde kendini gösterecek. Ve tüm sorunların üstesinden gelebilirsin. Kendi gelişimin için bir adım daha atıyorsun, biliyor ve inanıyorsun. Zihnin ne hayal ederse onu başaracak güce sahip. Her hayal ettiğin kolaylıkla, keyifle gerçek olur. Her geçen gün gittikçe kendi içine daha huzurlu hale geliyorsun. Kendi kendinin yol arkadaşı oluyorsun. Her geçen gün kendini daha fazla seviyor ve saygı duyuyorsun.
Olumlu bir şekilde hayata bakıyorsun. Hoşgörülü ve şefkatlisin kendine karşı. Ve biliyorsun ki sen kendine karşı ne hissedersen aslında empati duygunun geliştiğini fark ediyorsun. Ve sen neysen etrafında ona dönüşüyor. Yaydığın enerji daha güçlü, daha sevgi dolu ve pozitif oluyor. Önemli olduğunun farkındasın. Doğanın muhteşem bir parçasısın. Kuvvetli, nazik, sevgi dolu ve mutlusun. Ve senin takdir edilmen gereken tüm bu güzel özelliklerin artık etraf tarafından da fark ediliyor. Ve kendini geçmişte yaptığın veya yapamadığın her şey için affediyorsun. Çünkü doğru zaman şimdi. Ve kendini hazır hissettiğinde ilerlemekten çekinme. Tüm olumsuzluklar sen her adım attığında yolundan çekilecek. O an, bu an ve yeni dönüşümünü sevgiyle kucaklıyorsun. Geçmişi artık arkada bırakıyor, geleceğe umutla, keyifle bakıyorsun. Şu andasın. Şimdi olmak istediğin kişi oluyorsun. Kendi kişiliğinin ve içsel bilgeliğine izin veriyorsun. Ve tüm içindeki seslerle bir oluyorsun. Unutma, hepsi sensin. Ve kendine sevgiyle bakıyor ve kabul ediyorsun. Ve yavaşça gözlerini aç. Güzellikler senin olsun.